Kaydı da başlatıyorum. <clears throat> Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere farklı bir testle karşınızdayım. Senin artık bırakman gereken şey ne? Ne? Ne mesela? Benim ne? Ben de bilmiyorum. Bakacağız.
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's.
Evet, gene bir Onedio'dan psikolojik testlere devam ediyoruz arkadaşlar. İlk sorumuza geldik. Acaba kaç soruluk? Ben de merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Evet, önce cinsiyetinizi öğrenelim. <laughs> Buranın diğer belirtmek istemiyorum lan. Erkek. Yani ya kadın ya erkek de kardeşim, bu ne lan? Diğer ve belirtmek istemiyorum. Bu ne oğlum? Ya erkeksin ya kadınsın. Bu kadar yani. Neyse. Bu değişik bir psikoloji ya bu. Belirtmek istemiyorum oğlum. Yaşını da öğrenelim. Güzel. Kaç yaşındayım? 25 yaşındayım arkadaşlar. 25. Tik. İşaretledik. Bir problem olduğunda ne yapıyorsun? Birilerinden yardım bekliyorum. Kendi kendime geçmesini bekliyorum. Hemen mantıklı biriyle danışıyorum. Kendi problemlerimi kendim çözüyorum. Problemim oldu mesela. Ne mesela? Ne olabilir? Düşünemiyorum. Evet, şu an mesela düşüne bak. Mesela ya düşünememek de bir problem. Ne yaparım ben? Birinden yardım isterim. Ne yapabilirim diye. Bak hemen. Birinden yardım bekliyorum. Beklemem de onlara danışırım büyük ihtimal. Kendi kendine geçmesi bekliyorum. Hemen mantıklı birine danışıyorum. Ha bak. Tamam böyle. Söyle bakalım, hayatınızda olumsuzlukları nereye bağlıyorsun? Olumsuzlukları kendime bağlıyorum ama daha nereye bağlayacağım? İnsanlara, şanssızlığıma, kararsızlığıma. Ha bak. Şans, ya şans da önemli ya. Vallahi şans da önemli bence. Şans lan şans. Peki sen acını nasıl yaşıyorsun? Ben belli etmem ya. Başka şeylerle meşgul olup unutmaya çalışırım. O da mantıklı. Daha fazla düşünüp acı çekerim. Yok, daha kötü durumları insanların düşünüp acı çekmiyorum. Yok lan, öyle değil. Uzun süre toparlanmayıp tam bir <laughs> anlamda acı çekiyorum. Başka şeyle meşgul olurum ya ben. Yani öyleyimdir. Diyelim ki yetiştirmen gereken bir işin var ama aynı zamanda çok sevdiğin birinin de yardıma ihtiyacı var. Oo, süper bir soru. Ha, seçersin. Ya duruma göre bu değişir ya. Yetiştirmen gereken bir iş var ama ya. Önemli demek ki. Aga böyle bir durum başıma geldi ya benim. Böyle bir durum başıma geldi sanırım. Aga bu. Bence bu. Bence bu. Çok sevdiğim birini.
Ama bir dakika bak. Evet, önceki bu 8 soruluk testteki durum çıkıyor ha burada. Ben bunu düzeltmem lazım kardeşim. Direkt işime odaklanmalıyım aslında. Bu gelir zaten. O kendi kendine çözer ya. Ne yapsak lan bunu? Neyse bunu işaretleyelim bakalım. Zor günlerini hatırla. O günlerde yanında olan kişiler şu anda hayatında mı? Evet. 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 Evet diyelim. Doğru. Askerlik anına aklıma geliyor arkadaşlar. Zor günler geçirmiştim. Hala da hayatımda çok şükür. İyi arkadaşlıklar da edindim. Hatta belki bu videoyu da onlar da izleyebilir. Evet. Şimdi kırgınlığını nasıl belli edersin? Kırgınlığımı suratıma asarım, ağlarım, sessizleşirim. Sessizleşirim ya. Herhalde öyle. Seni tanımlayan bir kelime seç. <clears throat> Vefalı, saf, uyanık, düşünceli, sabırlı, anlayışlı. Vefalı, saf, uyanık. Bunlar değil. O uyanık da olabilir ha, uyanık. Düşünceli, sabırlı, anlayışlı. Uyanık. Uyanık. Aa, zor ha. Bak bayağı bir zor. Ne bileyim lan ben ya. Seni tanımlayan bir kelime seç. Neyim lan ben? Düşünceli, sabırlı, anlayışlı. Aga ben kendimi anlayışlı diye düşünüyorum. Anlayışlıyım. <clears throat> Uyanık. Düşünceli. Aa çok zor lan bu. Vefalı, saf, uyanık, düşünceli. Birçok ikisi birkaç şık arasında gidip geliyorum sürekli. Şu düşünceli, sabırlı, anlayışlı, uyanık. Düşünceli, sabırlı, anlayışlı. Zor lan bu anlayışlı. Anlayışlıyımdır lan ben. Anlayışlıyımdır aynen. Kesinlikle anlayışlıyımdır aynen. Son olarak hangi durumu yaşamak daha zor? Güzel. Bakalım. Birinden vazgeçmek, aldatıldığını öğrenmek, özlediğin birine sarılamamak, eskisi gibi mutlu olamamak. Ben birinden vazgeçer miyim? Geçerim de yani. Durumu yaşamak daha zordur. Aldatıldığını öğrenmek. Ne bileyim aga hiç yaşamadık ki. Özlediğin birine sarılamamak. Bence özlem duygusu pek yok ya. Aynen. Görememek sadece, ne bileyim, sarılamamak. Ben pek sarılmadım zaten. Yok aga, benim hayatımda sarılma diye bir şey yok bence. O kavram hiç yok bende. Aynen. Eskisi gibi mutlu olamamak. Birinden vazgeçmek. Birinden vazgeçmektir lan herhalde. Ne bakalım. Merak ettim neymiş bu. Geçmişte yaşadığın şeyleri düşünmeyi bırakman gerek. O geçmişte düşünürüm abi. Vallahi aga bunlar nasıl yapıyorlar bu testleri ya? Nasıl bunlardan çıkartıyorlar? Vay anasını satayım. Sen artık geçmişte yaşadığın şeyleri düşünmeye bırakmalısın. Senin bir şeylere varmanı engelleyen şey düşündüklerin. Takılı kaldığın, kıyamayıp atmadığın veya düşündükçe kendini iyi hissettiğin şeyler aslında seni bunaltan düşünceler. Vallahi doğru. <laughs> Ne desem bilemedim, doğru valla. Kendini anlık olarak iyi hissetsen de zamanla özlemin artıyor ve sorgulamaya başlıyorsun. Kaçırdığın şeylerin sonuçları neden böyle olduğunun, farklı olabilme ihtimalini sık sık düşünüyorsun. Geçmişte yaşadığın güzel şeylerin geçmişte kaldığını fark edememiş birisin. Geride kalan her şeyi bırakmalı ve önüne bakmalısın. Şu an hayatında yarım kalan ne varsa, ne sonuca bağlanmıyorsa bunun sebebi unutamadığın şeyler. Hayatında bir şeylerin düzeltmesi tamamen senin bundan sonraki adımlarına bakıyor. Eğer yine geçmişe takılıp geçmişten kalan insanlar için çabalarsan aynı yerde saymış olacaksın. Anam. Bırakman gereken şey belki şu an seni sen yapan şeylerden biri. Bazı şeylerin sana faydası olduğu kadar hayatında tutman gerekir. Eğer hayatının devamında sana zarar veriyor ve seni incitiyorsa o şeyi hayatından uzaklaştırmak sana iyi gelecektir. Hayatında yeniliklere yer açmalı ve geride bıraktığın her şeyi gerçekten bırakmalısın. Aga ben bu kadar doğru bir tespit yapıldığına çok şaşırıyorum ya. Vallahi. Bir çay içeyim lan bari, kendime geleyim. Vay be. Ulan inşallah bu videolar izlenir ha. <laughs> İnşallah bakalım. Tamam. Burada videoyu kapatıyorum. Videoyu beğenin. Abone değilseniz abone de olun. Fikrim ve düşüncelerim varsa yorumlara da yaz. Tamam. Kapatıyorum. Yeni videolarda tekrar görüşeceğiz. Görüşürüz.
All I want, me and you, been so long.